Merhaba arkadaşlar, ben Caner. Şu an arkadaşlar gideceğiz Roblox'ta bir sürü şeyler yapacağız. Gir abi Roblox'a. Roblox'ta çok güzel şeyler yapacağız. Arkadaşlar beni çağırmak için zaten adım Caner Güler 65 65. Şu çizgiye koymayı unutmayın. Yani beni çağırmak için Brookhaven'a gireceğiz. Gir abi. Nereye çağıracağız? Arkadaşlar.
Ya ebeni.
Girdik şimdi arkadaşlar. Bu sefer çok güzel şeyler yapacağız. Ben Brookhaven'ı çok seviyorum. Abi yine yerler hepsi bembeyaz oldu. Saç stil falan her şey var. Merhaba amına kodum çocuğu. Kulüp Brox'a gireyim.
Canım sıkılmıştı.
Gir gir gir. Bakın arkadaşlar şuraya oturuyorsunuz. Bana bir tane böyle bir şey verdi. Çok da önemi yok. Hiç evler yok ki. En sevdiğim ev. Şuraya ne soksak acaba? Bomba var. Buraya sokamıyor muyuz? Neyse arkadaşlar. Yatak. Yatak hayat kurtarır. Haberiniz olsun. Arkadaşlar şuraya bir gitmek. Evettir. Tamamdır arkadaşlar. Girdik. Özel bir hırsız olarak buraya girdim. Kimse yok. O zaman çok güzel. Ver parayı kaç.
Aziz.
Bu da Eymen Burak Yılmaz yazıyor. Deprem yardımına. Yardım lütfen. Evet. Deprem yardım.
Arkadaşlar bunlar gelmiş, deprem falan diyor. Çok üzücüydü deprem arkadaşlar. Gel gel. Ben buraya binemiyorum ya. Aa, bindim. Bindik arkadaşlar az önce. Burası zaten şeylerin evi.
Nasıl oynuyor kazanacak?
Bakalım girelim. Ha, amına koy. Oha. Oha yani ya. Böyle bir şey olur mu? Şu tarafa da gidelim. Burada değil. Buradan değilse nerede amına koyayım? Taşak mı geç? Ananı sikeyim. Kaç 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 kaç. Hadi yarışırız aslanı. Gidelim. Şurada bir tane. Her zaman ben buraya yarrak yazıyorum. Bu sefer de orospu yazsam ne olacak ki? Ya da yavşak yazabilirim. Yavşak. Başka ev kalmadı ki soyalım derken deprem yardımına. Yardım gönder. Hırsızlığı bırakalım diyeceğiz ki. Deprem yardımı. Yardım lütfen.
Gerçekten.
Evet. 2 saattir konuşmuyorum arkadaşlar. Deprem yardımı. Şu an arkadaşlar Enter Huma Mia. Arkadaşlar şu an burası neresi bilmiyorum. Şimdi gideceğiz. Depremde deprem yardımı böyle yazdık. Gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar bu oyundan çıktık. Şu oyuna gireceğiz. Tavuk oyunu. Bildiğiniz gibi tavuk oyunu arkadaşlar. Şu an tavuk oyunu oynuyorum. Evet. Burada bir tane bölüm bize lazım. Ama hangi bölüm?
Böyle direkt play basalım. Şu play bastığınız zaman çok güzel bölümler gelmiyor. Mesela bu geldi. Arkadaşlar burada doğdu. Bak orada kes. Gel lan karton kesin sikeceğim. Heh, tamam o gelemez. Ananı sik. Karton cat de bu oyunda var. Geliyor meliyor sonra sikiyor belamızı. Evet maç bitti. Diğer ikinci maça geçtik lan. Arkadaşlar. Ah, karton cat bizi öldürdü arkadaşlar. Burada siren kafa da var. Karton cat de var. Arkadaşlar şu kutu yerine bastığınız zaman şu yere bak, şu yere bastığınız zaman tamam mı? Şurada dev çağırabiliyorsunuz. Bundan daha büyük dev de var. Size de göstereyim. Buz ejderhası var. Haberiniz olsun, çok can götürüyor. Bakın size şuradaki bu kırmızı devi görüyor musunuz? Şuradaki kırmızı dev. Ha işte o en büyük mesela. Tek de ölüyor. Bir tane de böyle koruma yapabilirsiniz bunu. Koruma olarak. Tek de ölür zaten. Bakın şu da var. Az önce yaptığımız buydu. Karton cat bu. Karton cat'e basıyoruz. Bastık. Geliyor böyle. Mal mal. Öldürüyor ama çok can götürüyor. Tekte öldürdüm arkadaşlar. Şu an arkadaşlar şimdi böyle iki tane robot var. Bir tanesi dur. Bir tanesi burada, bir tanesi de burada. En kötüsü olan da bizi öldürdü bu şerefsiz. Lan amına koyayım kişi kaldı. Arkadaşlar size oyunun bütün görüntülerini söyleyeceğim. Bir tane bölüm seçelim. Arkadaşlar buraya geldik böyle. Size bütün canavarlar falan hepsini göstereceğim. Bunlar da hareket ediyor böyle. Arkadaşlar mesela bir şey kaldırmak için mesela bu. Bunu kaldırmak için şu yere basıyorsunuz. Şu yere. Tamam mı? Basıyorsunuz. Hoppa. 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 Hoppa.
Araba şey yapmak için de şu yere basıyorsunuz. Buraya geliyor böyle arabalar, bir sürü araba var. Ben APK indirdiğim için, yani hileli indirdiğim için bir sürü araba bende açık. Siz kaç levelsiniz bu oyunu oynuyorsanız kaç levelsiniz arkadaşlar, söyleyin yorumlarda. Hop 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 yavrum. Ballı yumurta hop yavrum. Şöyle ATV, MATV hepsi var arkadaşlar. Tuvalet arabası bile var. Böyle tuvalet arabası çok güzel. İlk oyuna başladığınız zaman tuvalet arabası da var sizde. Böyle ateş ediyor böyle. Korna morna hepsi var. Şurada da böyle size söyleyeyim. Böyle uçaklar var. Buraya basıyorsunuz, uçaklar var. Karga var mesela. Böyle aynen geliyor. Zaten arkadaşlar bakın şurada bir tane mavi şey var ya. O jetpack. Bak böyle uçabiliyorsunuz. Sadece buraya basılı tutacaksınız. Böyle basılı tutuyorsunuz. Gidiyor işte. Arkadaşlar tank uçağı da var böyle. Şey işte. Lan amına koy. Bakın böyle bir tane kaktüs de var. Kaktüs. Tek de ölüyor böyle. Arkadaşlar silah değiştirmek için de buraya bakıyorsunuz. Silahlarım hepsi var böyle. Hileyim ben. Bir sürü silahlarım var. <laughs> Şurada böyle şey var işte. Altın silah, mila hepsi var. Bu silah da çok güzel. Size eşyaları göstermek istiyorum. Burada iki tane eşya yeri var. Bir tanesi burası, bir tanesi de burası. Buradan böyle ayna manya falan her şey var. Burada da şey mi, böyle ev eşyaları falan. Kapı, televizyon, merdiven. Bu özel merdiven. Burada da mesaj yerine bastığınız zaman mesela yarak yerle yazdım, pardon. Aa, tövbe tövbe.
Tamamdır. İki tane böyle şeyler var. Çok güzel ya. Bakın böyle bıçak var. Burada da zaten bomba falan ateş edebiliyorsunuz. Atabiliyor muyum? Bakın arkadaşlar, burada yani para çalma şey var. Size öğreteceğim şimdi arkadaşlar bu oyunu oynuyorsunuz. Ama böyle silahlar size veriyor. O yüzden şimdi gidiyorsunuz para çalmaya. Para bak, direkt buradan geldim. Geliyorsunuz. Bunu takip etmezseniz parayı almazsınız. Buradan bu tarafa gideceksiniz. Bu taraftan son adıma geldik. Bu taraftan buraya geliyorsunuz. Para yok. Para burada. Alıyorsunuz. Gidiyorsunuz böyle parayı alıp mekanınıza götürüyorsunuz. Bu taraftan bu tarafa gidiyorsunuz. Bu taraftan atlayıp bu tarafa gidiyorsunuz arkadaşlar. Sonra bu taraftan da aha böyle öldürüyorsunuz adamı. Ne haber atacağım şu yere adamı. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Gidiyoruz. Aa, domuz parası orada kaldı. Hadi gidiyoruz. Aa, ateş etti bana, ateş etti. Kaç kaç kaç. Kaç kaç amına koyayım, bak şimdi onlar anasını. Amına koyayım. Öldürdü bizi. Öldürdü öldürdü. Şerefsiz köpek bizi öldürdü arkadaşlar. Koşun koşun koş koş koş. Adam hadi hadi hadi. Bu nasıl ateş ediyor ya? Felaketsiz. Ya hayırdır amına koyayım. Aa, yavşaklık yapıyor bana ne amına koyayım ya. Tek kişi kaldı. Al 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 al. Al al lan. Bu tarafa gidiyoruz. Böyle parayı kasamıza götürüyoruz böyle. Ve kazandık. Hadi. Ya amına koyacağım bak sen ananı sikerim. Aferin böyle. Arkadaşlar bir de oynamak istiyorum. Çok güzel. Tamam böyle. Sikiyoruz işte adamları.
Koş koş koş. Koşuyoruz arkadaşlar şu an. Neyse sıkıntı yok. Biz onların şimdi parasını alacağız. Hop be para. Ana burada kaldım sandım. Koş koş koş. Ha. Sen kime vuruyorsun? Amına koyarım. Para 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 para. Koş lan koş. Sen nasıl öyle yaptın aga? Bana kurşun yağdırdım ha. Bu yavşağa bak hele ya. Ta benim gözüm görmemiş mi? Hadi bakayım. Bana eyvallah. 1 1 1. Vurduk arkadaşlar, çok güzel. Aa, nasıl vurdu ya? 2-1 arkadaşlar, onlar önde. Ben sana adam gibi oynadım. Adam gibi oynamıyor arkadaşlar. Şuradaki adamı görüyor musunuz? Aman. Canını sıfır ettim. Ona bir tane sniper vursak tam Hoppa. Arkadaşlar bu kadarlık yeter. Şimdi hangi oyuna girsek ya? Sonra bir tane daha video yapacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olmayı da unutmayın. Like atın. Zaten 2 abonem tek var. Hiç de like atmıyorsunuz arkadaşlar. Hadi bay bay.